Ee, değerli üstadımız e, Atilla Dorsay'la birlikteyiz. Az önce e, Hamnet'i izledik. Halk arasındaki yaygın adıyla Hamlet. Zaten e, Shakespeare'in de e, bin beş yüz doksan dokuz bin altı yüz bir yıllarında yazdığı aynı adlı kitaptan esinlenmiş.
Evet.
Efendim öncelikle şeyi soracağım. E, eşi rolünü oynayan Agnes, yani e, Jacqueline Butler daha böyle ağırlıklı bir roldeydi. Sanki başroldeydi. İlginç bir yorumdu değil mi?
A evet tabii Agnes son derece önemli. Ee, o kadın bir yerde dediğiniz gibi filmin ana ögelerinden biri oluyor. Asıl oyunda öyle miydi değil miydi onu da şimdi hatırlamıyorum. Ama e, William Shakespeare malum edebiyat tarihinin bence en büyük yazarlarından biri. O to be or not to be, that is the question e, deyişi hele neredeyse bir e, atasözü haline gelmiş.
Hı hı. Değil mi? Tüm dünyada.
Bütün dünyada bilinir. E, yani o kitabı okumadan veyahut da onun bir uyarlamasını da tiyatroda görmeden, hadi kitap açısından neyse ama tiyatro meraklıları hiçbir zaman e, gerçek tiyatroyu görmüş sayılmazlar. Bu filmde işte o var ama klasik anlamda bir e, Hamlet uyarlaması da değil.
Değil.
Bence çok fantastik ögeler var. E, çok iyi oyuncular var. Ee, bazı oyuncuların e, küçük yaşta ne kadar başarılı olduğunu görüyoruz. Çünkü küçücük hallerini görüyoruz. Ee, mesela Hamlet de öyle. Ee, küçücük bir oğlan, e, ondan sonra büyüyor. Ee, ondan sonra da işte ölüp gidiyor. Ee, bu şeye göre, bu filme göre. Ama o bizim kafamızda yerleşmiş, o Hamlet her zaman kalacak ve Hamlet belki de her zaman tiyatro tarihinin en büyük eseri olacak. Bunu bize duyuruyor. Ben bunu çok beğendim.
Nacizane bir şey, son bir sorum olsun izninizle. Efendim benim ablam aslında bir Shakespeare'olog. O e, Shakespeare'in tek bir cümlesinin altı ayrı anlama gelebileceğini anlatırdı. Ancak filmde e, hani tabii yorumdur, ona bir şey diyemeyiz ama buna hiç değinmemesini nasıl yorumlarsınız?
To be or not to be, that is the question ama valla ben de işte onu söyledim. Ben de yani herhangi bir edebi eserden e, aklımda kalan belki tek bir şey ol, ol, olsa, olması gerekiyor, gerekiyorsa bile bence bu olur. Yani şimdi kafa düşüyorum tabii. E, to be or not to be, that is the question. Orada e, var olmanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yani to be or not to be ne demek? Yaşamak veya yaşamamak. Yaşamak veya ölmek. İşte Asıl sorun bu. Orada bir felsefe var yani. Tek bir cümle içinde belki felsefe tarihinin eee, çok eee, irdelediği, eee, hayat denen şeyin insanlar için ne kadar önemli olduğu konusunda birçok insanın eee, kitaplarda şurada burada anlattığı şeyleri tek bir cümlede toparlamış.
Hı hı.
Böyle bir edebiyatçı yok.
Yok değil mi?
Yok. Dolayısıyla film bunu anlatıyor ve şeytan eve git hemen bir <laughs> to be or not to be içeren metni bul, romanı bul, kitabı bul, hemen onu oku diyor yani.
Değil mi? Çok güzel bitirdiniz. Ağzınıza sağlık efendim.